Lusail Stadyumu'nun önünden herkese merhaba. 36 yıllık kupa hasretine son vermek isteyen Messi Arjantin mi yoksa 2018 Dünya Kupası'nda kupayı Fransızlara kaptıran Hırvatistan mı? Bugün çok muhteşem bir maç bizleri bekliyor. Hem iki ülkeye dair notların yer aldığı hem de maç önü şöyle güzel bir stat turu yaptığımız bir videoya hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Croatia, we win 100%. Messi go home.
<laughs> Hadi ilk olarak Hırvatistan'la başlayalım. 98 yılından bu yana 7. kez bu turnuvaya katılıyorlar. 3 yarı final gördüler. Hırvatistan pes etmeyen, taktik disiplininden asla çıkmayan, uzatmalarda dahi konsantrasyonunu asla bozmayan bir oyun stiline sahip. Topun kontrolünü sağlıyorlar. Top ayaklarına geldiğinde asla pes etmiyorlar ve en önemlisi bloklar halinde hareket ettikleri için savunmaları gerçekten çok iyi. Bu arada penaltı demişken 2018 Dünya Kupası'nda rakiplerini iki kez penaltıya götürmüş ve tur atlamıştı. Yerimi aldım. Son bir saat. Bugün sadece Arjantinler değil, aynı zamanda futbol severler de, Messi severler de Arjantin diyecek. 36 yıllık hasretine, şampiyonluk hasretine son vermek istiyor dedik Arjantin. Aslında baktığımızda yarı finale gelen Arjantin bundan sonraki süreçte finali de görüyor. Şu ana kadar 5 kez yarı final gördüğü turnuvanın 4'ünde yoluna devam etmiş. Final yüzü görmüş. Bugün eğer Messi bu maçta forma giyerse Dünya Kupası'nda en fazla forma giyen oyuncu Matthäus'un rekoruna ortak olacak. Eğer bugün gol atarsa Gabriel Batistuta'yı geride bırakarak Dünya Kupası'nda en fazla gol atan oyuncu unvanını elde edecek.